Evet, saat on dört civarında meydana gelen e, yangından dolayı üç saate yakın yangın söndürüldü. Yalnız e, burada özellikle e, basın mensuplarına yaptığımız röportajda da söyledim. Kesinlikle çevreye zarar verecek herhangi ağır bir kimyasal yok. Fabrika zaten Türkiye'nin en büyük kozmetik fabrikalarından ve ayrıca Avrupa standartlarına göre çok güvenli bir şekilde e, iş yapan bir fabrika. Sadece bir sıkışmadan dolayı e, bir yangın başladı tabii. Allah'a şükürler olsun. E, e, sadece onun bir yaralı var. Ve en önemlisi bu fabrikada yedi yüze yakın çalışan var. Yani üç bin dört bin aile, üç bin dört bin kişi burada ekmek yiyor. E, fabrika sahibi çalışanlara çok çok iyi. Yani hem maaş hem artı ekstra prim ve ikramiye fazlasıyla işçinin hakkını veren bir fabrika. Kimse endişe e, duymasın. Yine e, fabrika çalışana kadar sigortalı olduğu için büyük ihtimalle hem işçiler de parasını alır, çalışan parasını alır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yine hepimize efendim geçmiş olsun. Hem şehrimiz Diyarbakır'a hem ülkemize bu büyük fabrikanın böyle bir olayın gelmesine üzücü bir şey. En kısa sürede fabrika tekrar yerini alacak. Kimse endişe duymasın. Allah'a emanet olun, saygılar.